Yani bir halkın kendi varlığını sürdürebilmesi için dil en önemli folklorik renklerden biridir. Ana dil e, tabii ki de hani halklar kendi varlıklarını sürdürebilmeleri için e, nesilden nesillere taşımaları gerekmektedir. E, ana dil deyince tabii ki de Türkiye'de e, Kürt dilinin önündeki engeller en, en başta aklımıza gelmektedir. E, bu engellerin kalkması gerekmekte. Kürt dili e, resmi dil olmalı. E, ana dilde eğitim e, muhakkak olmazsa e, olmazlardan biridir. E, yani ana dilin önemini bu şekilde sıralayabiliriz. Yani halklar kendini e, var edebilmeleri için ana dillerinde konuşmaları gerekmekte. Ana dilin eğitim dili olması gerekmekte. Resmi dil olması gerekmekte. Yani öncelikle e, Kürtçenin e, resmi dil olması gerekmekte. Bunu da ana dilde e, bir e, altyapısının olması gerekmekte. Bu yasallaştığı e, zaman Kürtçenin önündeki e, engeller kalkmış olacak. E, süre, süreçle ilgili süreçlerin olmazsa olmazlarından biri ana dilde eğitim ve Kürtçenin e, diğer dillerin e, anayasal e, statüsüdür. Bu anayasal statüler olmadan bu sürecin ilerleyebileceğini düşünmüyorum açıkçası. E, Önder Apo'nun e, İmralı'da geliştirdiği demokratik toplum e, ve barış sürecinin en, te, en temel ayaklarından biri ana dildir. Yani Kürtlerin e, dili e, kurumlaşmadan, resmileşmeden bu sürecin e, başarıya ulaşacağını düşünmüyorum. E, bu noktada statü talebi, e, Kürtlerin dil statü talebi olacak. Siverek'te Kürtçenin iki lehçesi konuşulmakta. Hem Kırmancı hem de Dimili lehçesi. E, Dimili lehçesi e, yanılmıyorsam e, unutulmaya yüz tutmuş dillerden biri. E, buradan Siverek halkına, e, Siverek'te Dimili konuşan halkımıza çocuklarıyla evinin içerisinde öncelikle e, kendi dilleriyle konuşmalarını, kendi dillerini unutturmamalarını e, tavsiye ediyorum, öneriyorum. E, yani tabii ki de engeller var ama Kürtler e, bin yıllardır dillerini yaşatmışlar. Bunu bunu sözlü edebiyatla, aktarımla yaşatmışlardır. E, yani kendi çocuklarıyla Kürtçe konuşmalarını, çocukların e, sokakta Kürtçe oyunlar oynamalarını, Kürtçe masallar okumalarını önerebilirim. Bu dil ancak böyle yaşayabilir. E, tek başına işte yasaklarla, şeylerle sığındığımız zaman dilimizi yaşatamayacağız. Yani ez, e, serida hemû zamanê e, yani roja zamanê dayikê pîroz dikim li hemû cîhanê. E, em dibêjin reng e, bingeha hebûna mirovatiyê ye. Ez dîsa bîst û yekê Sibatê roja zimanê dayikê li hemû cîhanê pîroz dikim.
yirmi bir Şubat e, bizim için e, çok önemli bir gün. Bütün diller için e, öyle. Ama e, çok diller kendini yaşıyor, yaşatıyor. Ama biz Kürt dili olarak, e, Kurmancı olarak e, yani yokuz. Evet, Kürdüz diyoruz ama dilimiz olmayınca varlığımız da çok anlam ifade etmiyor. Bunun için e, öncelikle bu dilin üstünde, özellikle Türkiye'de dilin üstündeki yasakların kaldırılması lazım. Onun e, bir resmi e, statüye kavuşturulması lazım ve bu açıdan yani halkımızı da bu konuda duyarlı olmaya çağırıyoruz. Kendi diline, kendi kültürüne, kendi varlığına sahip çıkması için yirmi bir Şubat, yani yirmi bir Şubat bizim e, varlık günümüzdür. O konuda halkımız da bu konuda çok duyarlı olmalı. Evde, okulda, yaşamda, kurumlarda, nerede olursa olsun, alışverişte, ticarette, yani bütün pazar iş yerlerinde kendi dilini mutlaka konuşmalı, öğrenmeli ve bu konuda da e, mutlaka sahip çıkılmalı. Çok e, yani kayda değer kıymetli adımlar atıldı ama e, fakat devlet tarafından e, oldu e, bir yıla yakın herhangi öyle iç açıcı bir e, şey adım atılmadı. Halkın e, beklentisi çok bu konuda. Halk e, bu konuda öneride bulunuyor, şikayet ediyor. Evet, devlet herhangi bir şey yapmadı, bir adım atmadı. Bu konuda e, aynı diğer tarafta kaygıları da e, vardır. Ve bu konuda işte devletin kendine sorumluluğu olan Kürtlere kardeşlik e, kriteri olarak, ölçüsü olarak e, hangi düzeyde yaklaşması gerekir? Talepler neyse onun da taleplerini kardeşlik ölçüsü içinde atması gerekir. Fakat biz bunu görmüyoruz yani. Bizim yine bu, bu sizin aracılığınızla bu konuda halka çağrımız kesinlikle bu ana diline ana sütü gibi helal olduğu kadar o konuda da sahip çıkmalarını istiyoruz. Yoksa bunun dışında biz dilimize, kimliğimize sahip çıkmazsak, yani diyoruz ya dil varlığımızdır. Dili olmayanın bir insanın e, varlığı da yok. Bir o insan şahsında bir toplumun da bir e, varlığı kabul edilmiyor. Bunun için de bu şeyle, bu şiarla her e, insanımız e, bu diline e, yani kendi gibi nasıl kendine sahip çıkıyorsa o diline de sahip çıkmalı ki anlamını ifade etsin. Onun dışında herhangi bir şey bizi bağlamaz. Çünkü yokluğumuz yokuz yani, yokuz. Onun için Koskoca dünya içerisinde halen altmış bin, altmış milyona yakın bir Kürt insanı var. Hiçbir, çok Avrupa ülke bazı yerlerde evet seçmeli ders olarak eğitim veriliyor ama bizim ülkede varlığımız, kimliğimiz bile kabul edilmiyor. Onun için biz bunu son olarak talep ediyoruz. Her insanımız bu çağrı üzerine kendini toparlasın, bu sürece, bu şeye destek olmak için diline, kültürüne e, sahip çıksın.
Yani yirmi bir Şubat Ana Dili Günü şeyde de yani mesela diyelim Birleşmiş Milletler UNESCO'da da şey olarak tanımlanmış. O açıdan dilin e, önemine, ondan sonra kendi ana dilinde herkesin eğitim yapma hakkının olması, dolayısıyla ilgili üye olan devletlerin de bu farklı dilleri gelişmesi için, geliştirilmesi için destek verilmesini sağlamak için almış bir karardır. Dolayısıyla önemlidir. Onun için mesela diyelim özellikle mesela Türkiye'de Kürtlerin mesela hala kendi dilleriyle eğitim yapamamaları, eğitim gündeme geldiğinde bunun önünde çok ciddi engellerin hem yasal hem fiili olarak engellerin olması e, kabul artık günümüz dünyasında kabul edilecek bir husus değil. Ee, özellikle mesela bu sürecin yaklaşık bir yıldan fazladır sürecin başlanmasıyla ilgili işte barıştan, kardeşlikten, dolayısıyla önümüzdeki yüzyılı birlikte yaşamasına dönük şey yapıyorlar. E, yapılan vurgular doğrudur, olması gereken budur. Ama bir taraftan bu söylenirken bir tarafta da mesela diyelim Kürt halkı ve başka halkların dillerin dillerine tahammül edilmemesi, hala mesela diyelim tek dil üzerine gidilmesi de o da kendi mesela diyelim hem samimiyetlerin sorgulanmasına neden oluyor hem de günümüz açısından kabul edilmeyecek bir husus husustur. Dolayısıyla bunların aşılması gerektiğini düşünüyoruz. Halkımızın da artık bir halk olmaktan kaynaklanan temel haklarının anayasa güvence altına alınmasını, dolayısıyla önümüzdeki yüzyılın da böyle birlikte daha sağlam temeller üzerine oturacağını düşünüyoruz. Sokakta Kürtçe öğreniyorlar, öyle bir dilin böyle öğrenmeyeceğini çok iyi biliyoruz. Yani şimdi mesela bizim çocuklarımızın, Kürt çocuklarının beş yaşında anaokula gitmeleri, bunu Kürt çocuklarını şöyle anlaşılmıyor. Ya bak bizim çocuklarımızı düşünüyorlar eğitim için. E, tam tersine ana kucağında alıyorlar, asimile etmek içindir. Yani, yani kim kimi kandırıyor? Dolayısıyla ciddi yaklaşmak gerektiğini düşünüyorum. Öyle günübirlik o eski söylemleri aşmak, somut olarak mesela Kürt dili önündeki bir bütün olarak engellerin kaldırılması, Kürt çocukların artık kendi ana dillerinde eğitim gör, görmesi gerek, e, gerektiriyor. Dolayısıyla farklı dillerde şey yaptığında bunun mesela bilimsel olarak da yapılan araştırmalarda çocuklar üzerinde nasıl bir travma yarattığını da biliyoruz. E, dolayısıyla e, olması gereken e, hem yasal hem anayasal e, dil önünde engel olan yasaların bir an önce bu konuda adım atılması gerektiğini düşünüyorum. Şöyle bir şey vardır, yani dil çalışmazsa paslanır. Ee, okudukça gelişir. Kendi ana dilinde eğitim olmazsa e, o dil gelişmez. Yani evde konuşmak demekle sadece bu yeterli olmuyor. En fazla konuşursan e, ev içindeki dil oluyor. Fakat bunun sanat, edebiyat, bilim, felsefe bir bütün olarak bu dilin olması için ana dilde eğitim olması, dolayısıyla e, tüm Sivereklerin de kendi çocuklarını bu yönde kendi başta ana dillerinde öğretmeleri, bir de bu yönde eğitim talep etme hakları vardır. Bu kendi yasal haklarıdır. Bu konuda ısrarcı olmaları gerektiğini düşünüyorum.
Dilin önemi e, Siverek'te e, bu zincir kırıldı ve feodal yapının en dibin olduğunu söylenen e, kesimin arasında gerçekten bunu e, bu zincir kırıldı ve özellikle Sayın Abdullah Öcalan'ın başlattığı süreç üzerinde, komünal yaşam üzerinde e, Zıvan Kurt adında bir e, derneğimiz açıldı. Şimdi şöyle bir hakikat var, yüzyıllardır bunu e, halkımız dile getiriyor ve Sayın Abdullah Öcalan da bunu dile getiriyor. Bir her zaman kardeşlik, eşitlik, barış taraftarı olan bir kesimiz ve Kürt halkı olarak da her zaman bunu destekleyen bir halkız. Ve biz bunu binlerce defa dile getirdiğimiz hal, halde e, Sistemde meyilli olan, bunu çarpıtan, bunu farklı yönlere çekenler olmuştur ve bu her kesimde de bulunmuştur. Önemli olan Kürt halkının, Sayın Abdullah Öcalan'ın ve Kürt halkı üzerinde yapılan bütün asimilasyon sistemlerini yoka sayıp ve biz bedeli ne olursa olsun barış ve kardeşlik üzerinde, ana dil eğitimi üzerinde kararlıyız. Ama şöyle bir gerçeğimiz var. Şu an bir barış sürecindeyiz. Var olan barış süreci şu anda hala devam ediyor ama e, ana dil, ana dilde eğitimimiz hala da kabul edilmemiş. Buna karşı bir tahammülsüzlük var, bir çekememezlik var ve e, barış annelerimiz e, Büyük e, Millet Meclisi'nde kendini Kürtçe ifade edilirken reddedildi. Kürt'e bakış açısı gerçekten kısıtlı olan, tahammülsüzlük, çekemeyen bir kısım var ve biz her şeye rağmen, herkese rağmen e, bunun karşısında duracağız ve her zaman e, barış, demokrasi, hak ve hukuk bütün halkların kardeşliği olarak Ee, Sayın Abdullah Öcalan'ın başlattığı süreci destekleyip ve bunun arkasında duracağımızı dile getirmek istiyoruz. Siverek'te ağırlık olarak e, kaybolmaya yüz tutmuş e, Zazaça dilimiz var. Zazaça üzerinde de en büyük görev anne ve babalara düşüyor. Gerçekten buna sahip çıkmamız lazım. Yine tekrardan bu da Sayın Abdullah Öcalan sayesinde e, Kürdistan'ın bütün bölgelerinde kurumlar kuruldu. Ana dil üzerinde, varoluş üzerinde. Zaten bir, e, ana dil senin varlığındır. Sen e, ana dilin yoksa sen zaten yoksun. Bu bir hakikattir. E, ana dilin e, yoksa annen yoktur. Varlığın yoktur. İstediğin kadar e, güzel bir yaşam e, bize e, sunulsun veya e, teklif edilsin. Ben kendi öz ana dilimle konuşmadıktan sonra, kendimi ifade etmedikten sonra ve şu anda da verdiğim röportajı ben e, Türkçe şu an veriyorum. Ben Kürdüm, e, Zazaça da biliyorum. Kürtçe vermemin asıl sebeplerinden bir tanesidir. Biz e, bazı dilleri reddeden bir e, halk değiliz. Kürt halkı değildir. Bunu e, en başta dile getirmek istiyoruz. Biz ne şekilde herkesi kabul edip kucakladıysak bunu da herkesten bu şekilde bekleriz ve sonsuza kadar da e, Sayın Abdullah Öcalan'ın e, başlattığı süreci destekliyor. Arkasında da duruyoruz ve e, Sayın Abdullah Öcalan'ın e, deyimiyle kurulan, bütün Kürdistan bölgesinde kurulan e, kurumların e, destekçisiyiz ve halkımız tamamen bu kurumlarda yer almalıdır. Özellikle ana diline sahip çıkmalıdır e, ve e, kurumlar sayesinde e, dilimiz her zaman var olacaktır. Mümkünse e, rüyalarımız, hayallerimiz, düşlerimiz hepsi ana dilimizde olsun. Kürtçe olsun, Zazaça olsun, Arapça olsun, ne olursa olsun bir insan diliyle vardır, bir insan fikriyle vardır, bir insan yaşantısıyla vardır. Ve bunların ana temeli kesinlikle e, Sana ait olan ana dilindir. Şunu e, net bir şekilde söylemek isterim. E, ana dil üzerinde e, rüyalarımız, düşlerimiz, hayallerimiz, şiirlerimiz, şarkılarımız hepsi ana dilimizde olacaktır. Ve bunu her zaman kanıtladığımız gibi e, yirmi bir Şubat Ana Dil Günü'nde de bunu e, bütün dünyaya kanıtlayacağımızı dile getirmek isterim. Dar ser koka xo, insan ser ziwanê xo tim û tim esto. Silav û rêz şima hemen yarê.
Kürtçe dili bizim hayatımızda çok önemli yerleri var. Çünkü şu şekilde düşünelim. Bazen bir coğrafyayı anlatırsın, başka dilde senin dilinde olmayan anlatmaya çalıştığında o coğrafyayı güzel bir şekilde anlatamazsın. O halkı da güzel bir şekilde tanıtamazsın. E, milleti de tanıtamazsın. Yani e, Kürtçe dili e, serbest olduğunda her şekilde bütün ırklar seni tanıyabilir. E, bütün halk e, seni anlayabilir. Yani kendi ana dili serbest olduğunda, her yerde konuştuğunda seni anlamayan kişiler de anlar. Çünkü burası e, bu şekildedir. Ana dilde her zaman e, konuşmak iyidir. Zorlanan insanlarımız var. Bazen e, eğitimde şu şekilde söylüyorum. Bizim çocuklarımız e, yedi sekiz yaşına kadar Türkçe öğreniyorlar. Başka bir dilde eğitim. Şu şekilde düşünelim. E, bir Türk e, İngilizce direkt ders öğrensin. Bizde de şu şekildedir. Bir, e, biz Kürtler, Kürt çocuklarımız ilk önce bir dil öğreniyorlar. Sonra o dilden eğitim alıyorlar. Yani o e, zamanlarını o dile öğrenmekle e, geçinmeseler, direkt kendi ana dilinden eğitim alsalar gerçekten başarılı çocuklardır, bilgili insanlardır çocuklarımız. E, dilin önemi bu şekildedir. Ana dile e, adımlarını atmadığı sürece hiçbir zaman devlet bizi anlamayacaktır. Çünkü biz kendi dilimizle kendimizden bahsetmesek, kendimizi e, tanıtmasak bu süreç sürekli bu şekilde devam eder. Kimi zaman kavgayla devam eder, kimi zaman kalp kırmalarıyla devam eder. Ve hiçbir zaman ortak bir noktaya ulaşmaz. Ee, ana dilimiz mecliste serbest olduğunda e, bizi anlar, anlarlar onlar. E, serbest olmasa e, hiçbir zaman bizi anlamayacaklar. yüz yıl geçse de bu şekilde devam edecek. Hiçbir yerde huzur olmayacak. E, Refah olmayacak, e, sürekli her yerde tedirginlikler olacak. Yani düşünün e, bir dil ya, bir dil öğrenmek yani konuşman yasak olsun ki. Eğitimde dilimiz olmadığı için e, bizim annelerimize ve babalarımıza düşen bir görev vardır. Kendi ana çocuk, kendi çocuklarına e, ana dillerini öğretsinler. İlk önce kendi ana dil, e, dilini öğretsinler. Eğitimde bizim dilimiz olmadığı için başta ilk önce çocuklarına Türkçe öğretseler, ilerleyen zamanda Kürtçe unutulur. Diyecek e, ben Kürdüm ama konuşamıyorum. E, ve bu ilerleyişle kırk elli yıl sonra dilimiz ortadan kaybolur. En önemlisi bizim elimizde e, ne gelebiliyor? Bizim elimizde herkes kendi çocuklarına ana dilleriyle konuşsunlar, e, Kürtçe öğretsinler, e, Zazaca öğretsinler, yani kendi ana dillerini öğretsinler.
Bu mücadelemiz ana dilimizdir, içindir. Yani herkes kendi diliyle konuştuğu zaman peki bu Kürtçe dili niye yasaktır? Neden yasaktır yani? Biz e, atalardan beri bu ülkede beraber kurmuşuz, bu bayrağı beraber almışız, herkes hep beraber savaşmış, kol koluna, doğru mu ya? Doğru değil mi? E, hatta Çanakkale Savaşı'nda. E, e adam Meclis Türkiye Büyük Meclis içinde oturuyor diyor ki bu tanınmaz bir dil. Tabii ki zorumuza gidiyor. Çok zorumuza gidiyor. Sanki ciğerimize sıkılmış bir kurşun gibi. Bir yıla yakındır geçmiş e, çözüm süreci. Bizim Sayın Abdullah Öcalan e, elini, taşını, boyunu zaten otuz yıldır, kırk yıldır, elli yıldır kendi hayatını için ona da yaşamak lazımdı. Yaşamından, hayatından vazgeçi. Bizim bu Kürt'le e, dili olarak hiçbir gün Abdullah, Sayın Abdullah Öcalan serogumuz, apomuz demedi bu ülkemiz parçalasın, bilmeye bölünmemesini istemedi. Bence bunu dünya biliyor. Bunu dünya biliyor ama eğer biz biz olsaydık e, benim için Kürttür, Arap'tır, Zazaç'tır, Ermenidir, Hristiyandır, e, Yezididir. Yeter ki bir insan ol. Benim için hiç fark etmez. Yani ilk önce daha bu Kürtçe konuşmak baya yasaktı. Yine Serog'un sayesinden bu günlere yetiştik. Yani bizim Zaza olsun, Arap olsun, o zamanki öğretmenler, o zamanki Kürtlerde böyle mamuseler yoktu o kadar. Çocukları e, okuldan dayaklarıydı, işkence yapıyordu, dedi gidin evde ananla babanla Türkçe konuşun, Kürtçe konuşmayın, Zazaca konuşmayın, Arapça konuşmayın. O kadar baskı vardı. Yani şimdi bu Sürek'in çarşının ortasında bu ana dilimiz buradan İmralı'ya kadar selamlı gün diyorum. Göre Abdullah Öcalan, Sayın Abdullah Serog'un sayesinden ve dünyaya da sizi de e, hakkınızı bu medya Kürt medyası kurulduktan sonra bizi dünyaya tanıttılar.
Esas itibariyle baktığımız zaman Mezopotamya'da köklü bir dil olmasına rağmen henüz bugün yaşadığımız dört parça coğrafyada dilin sıkıntılı ve yasaklı olması insanlık adına çok olumlu olmayan bir şey. Dolayısıyla biz Kürtler dört parçada her yerde dilimizi geliştirmemiz gerekiyor. Siverek halkı olarak da e, şunu önerebilirim. Bizim Zimanê Kurdi'nin bir derneği var, derslerimiz var. Ee, yaşadığımız her alanda, güncel yaşamımızda çocuklarımıza evde, içeride, dışarıda Kürtçe konuşmamız gerekiyor. Dilimizi geliştirelim, yaşasın e, dünya dillerinin günü yaşasın. Bizi Zimanê Kurdi, e, ziman rûmeta me, ziman di jiyanê de e, ciyekî girîng digire ez kanim wisa bêjim.
Me hîna dest bi strana xwe nekirî, ez dixwazim axaftinekî bikim. Bîst û yekê Sibatê roja zimanê dayikê me pîroz be. Zimanê me çanda me ye, hunera me ye, zimanê me hebûna me ye, dîroka me ye. Em ê hebûna xwe, dîroka xwe, çand û hunera xwe em ê biparêzin û xwedî derkevin.
Bi xeml û rewşe şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xeml û rewşe şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê Kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê Kurdî.
Ziman Kurd biz altı ay öncesinde birkaç arkadaşımızla bir araya gelerek komünal bir şekilde çalışma yürüttük. Evimiz gördüğünüz gibi evimiz önce harabe bir yerdi, kötü bir yerdi. Biz dört beş ay kadar inşaat sürecine girdik. Tabii komünü bir şekilde. Amacımız kurumu dil, kültür, sanat alanında çalışmalar yapmaktı. Daha önce de Siverek'te sadece dil alanında bir e, Kurum açılmıştı. Bu ikinci defa oluyor. Biz ilk kurumumuzu açtığımız zaman Kasım ayında açılışımızı yaptık. Gerçekten halkın büyük bir ilgisi vardı. Biz halkla beraber coşkulu, heyecanlı bir şekilde başladık. Şu anda derslerimiz devam ediyor. Zaten Siverek halkının konuştuğu lehçeler Kurmancı ve Dimili'dir. Biz Dimili ve Kurmancı alanında dersler veriyoruz. Aynı zamanda kültür sanat alanında da resim dersleri veriyoruz, erbane dersleri veriyoruz. Ee, özellikle e, burası e, birçok kişi için, e, halk için nefes oldu. E, çünkü e, insanlar gelip burada e, hem e, kültürel e, hem e, sanatsal hem dil alanında e, yaşıyor, okuyor, eğitimini görüyor. Yani gerçekten biz ilk başladığımızda bu kadar halkın yoğun ilgisini beklemiyorduk. Yani biraz şaşırdık çünkü Siverek biraz e, farklı bir yerdir sosyolojik olarak. E, halkın ilgisi gerçekten yüksekti e, ve bu bizim heyecanımıza heyecan kattı. E, bunu açılışta da gördük. E, derslerimiz e, başladığından beri yoğun bir katılım var, yoğun bir ilgi var. Bu bizi gerçekten çok mutlu etti. E, yani onların e, bize e, e, bu katkıları e, bize şey, mutlu etti. Zıvan Kurd'a destek verilmesinin en büyük nedeni maalesef son yıllarda özellikle çocuklarımız artık Kürtçeyi konuşmuyoruz. Yani sokaklarda olsun, evde olsun konuşmuyorlar. Ya bir on on beş yıl öncesine kadar çok büyük bir fark var. Biz bunların önüne geçebilmemiz için bizim artık kurum olsun, dernek olsun e, bu tür yapıların, kurumların kurulması gerektiğini düşünüyoruz. Biz de Siverek'te e, böyle bir e, Zıvan Kurd Dil Kültür Sanat Kurumu açmak istedik. E, birçok yerde, birçok mahallede böyle kurumların olması gerekiyor. Çünkü acilen ihtiyaç var. E, desteklenmesi de gerekir hem maddi hem manevi anlamda ki destek de görüyor gerçekten. Hem sosyal medyada olsun hem medyada hem halkın içerisinde büyük bir destek oluyor. Ya şu anda derslerimiz de devam ediyor.
Yani salt bir dil olarak değil de kendi kimliksel olarak dilimizin unutulması aynı zamanda bedenin de çürümesi anlamına geliyor. yirmi bir Şubat Ana Dil Günü'nün bizim için önemi de aslında Kürt dilinin hem Kurmancı hem de Milli'nin Kürdistan'da yaşatabilmek, yaşanan asimilasyon politikalarına karşı Daha bir güçlü durmak için biz de Ziwan Kürt Derneği'ni kurduk. Ziwan Kurd'un zaten e, açılış gününden itibaren e, tamamıyla kolektif bir çabayla kuruldu. Yani inşaatından tutun e, her şeyine kadar e, halkın desteğiyle kurulduğu için e, halk e, derneğe gerçek anlamda sahip çıkıyor. E, biz burada yeri geliyor çocukları görüyoruz, kadınları görüyoruz, gençleri görüyoruz. E, bundan dolayı yani Ziwan Kurd'a ilgiler büyük, e, bayağı da gayet de renkli geçiyor. E, şu anda Türkiye'de yaşanan e, dil politikalarını kesinlikle kabul etmiyoruz. E, eğitim kurumlarında e, verilen e, seçmeli dersler e, Kürt halkı için, yani özellikle Kuzey Kürdistan'da yaşayan halk için, milyonlarca e, insan için seçmeli ders azdır ve bunu kabul etmiyoruz. E, biz e, istediğimiz şey e, Kürt dilinin tamamıyla resmi bir şekilde e, sıfır e, ana sınıfından tutun da e, üniversiteye mezun olana kadar e, resmi bir şekilde verilmesidir. E, bunun da bu yönlü zaten çabalarımız olacaktır. Bu yönlü istişarelerimiz olacaktır. E, derneğimizin de zaten buna bir alternatif olarak e, çalışmalar yürütüyoruz. Yani halk olarak tabii ki de öncelikle e, Ziwan Kurd'a sahip çıkmamız gerekiyor. Yani biz de bu halkın bir parçasıyız. Aynı şekilde böyle bir çaba içerisindeyiz. E, aynı zamanda bizim halkımızın kültür sanatını da e, güçlendirerek bunu dil aracılığıyla daha da görünür kılmak, daha da halkın içerisinde bunu yaşatma gibi hedeflerimiz var. E, biz e, halkımızın da aynı şekilde bize daha e, sıcak karşılamalarını bekliyoruz. Önder Apo'nun şu sözü bizim için çok önemlidir. E, dil bedendir. E, bedenine sahip çık. Bizim temel felsefemizdir. Ziman bedene, bedena xwe xwedî derkeve.